Parkta bir dehşet yaşanmıştı. 16 yaşındaki bir genci 17 yaşındaki bir diğer genç vurarak hayattan koparmıştı. Karar açıklandı. Parkta haraç cinayetine 48 yıl istendi.
Henüz 17 yaşındaydı. Korkunç şekilde saldırıya uğradı. Geride sadece gözü yaşlı ve adaletin yerini bulmasını isteyen ailesi kaldı.
16 yaşındaki Muhammet Berat Baykuş Alibeyköy'deki bu parkta arkadaşlarıyla otururken 17 yaşındaki kişi tarafından kurşun yağmuruna tutuldu. Olayda Baykuş hayatını kaybederken bir arkadaşı da ağır yaralandı.
Korkunç olay geçen sene Temmuz ayında İstanbul'un Eyüp Sultan ilçesinde meydana geldi. Bir kişi iki çocuğa dehşeti yaşattı. Birini öldürürken diğerini de ağır yaraladı.
Saat 11 gibi büyük oğlumu parktan bir arkadaşının babası aradı. Böyle böyle Muhammed'i vurdular diye. Biz koşa koşa gittik parkta. Hak'tan bir tarafta, Muhammed bir tarafta yatıyordu. Benim oğluma 5 kurşun sıkmış. Haktan'a da 2 kurşun, 3 kurşun galiba. Çok şükür Hak'tan kurtuldu. Oğlum maalesef vefat etti. Yani pusu kurulmuş. Resmen oğluma pusu kurmuşlar çocuklara.
Saldırganın 2 sene önce de öldürdüğü ve yaraladığı çocuklardan haraç istediği öğrenildi.
2 sene evvelden bu bir şeyi varmış, bir kini varmış bunlara. Çünkü haraç istiyormuş, bizimkiler vermiyormuş. Devamlı haraç istiyormuş. Vermedikleri için bunda bir garez beslemiş resmen. Sonra işte o akşam benim birilerini öldürmem gerekliydi diye çevreye söylemiş.
Katil zanlısı ifadesinde Muhammet Berat Baykuş'un kendisine küfürler ettiğini iddia etti ancak gerçek bambaşkaydı.
Anneme küfür ediyorlar. Anne kutsaldır. Benim oğlum kekemeydi. Benim oğlum iki lafı bir araya zaten zor getiren bir çocuktu. Tedavi görüyordu. Yani öbürü de %50 engelli çocuk. Özel eğitim öğrencisi Hak'tan.
Konuya ilişkin soruşturma tamamlandı. Sanık hakkında tasarlayarak kasten öldürmeye teşebbüs ve tasarlayarak kasten öldürme suçlarından 48 yıla kadar hapsi talep edildi.
Benim ciğerimi nasıl yaktıysa o katil, dilerim onun annesinin, onun babasının ciğeri de öyle yansın. Benim oğlum 17 yaşındaydı. Şu anda toprağın altında.
Acılı ailenin tek isteği adaletin yerini bulması.
Çocuğumuzun yaşam hakkını elinden aldılar. İnşallah da onlar da o acıyı yaşarlar. Allah onlara da yaşasın o acıyı. İnşallah en ağır şekilde ceza almasını talep ediyorum. Önce Allah'ın adaletine, sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletine güveniyoruz. En ağır şekilde yargılamasını istiyoruz.